Hepinize merhaba. Bugün Facebook ve Instagram kapanıyor mu? Avrupa'dan çekiliyor mu? Bunun hakkındaki bir haber hakkında size bilgilendirmeye çalışacağım. Ama bundan önce herhangi bir sosyal medya işiniz varsa bana bu Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Bunun dışında bu tarz videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olmayı, bildirim açmayı, videoya like atmayı unutmazsanız sevinirim. Siz yoksanız bir kişi eksiyiz. Hemen şöyle başlayalım. Mark Zuckerberg'in sahibi olduğu Meta şirketi kişisel veriler konusunda AB ile anlaşmaya varılamaması halinde Facebook ve Instagram'ı Avrupa'da kapatabileceğini açıkladı. Facebook ve Instagram bünyesinde bulunan Meta şirketi ile AB arasında yaşanan sorun, Meta'nın Avrupalıların kişisel verilerini ABD merkezi sunuculara aktarması, depolaması ve işlemesinden kaynaklanıyor. Ancak yeni AB yasaları bu verilerin depolaması ve işlemesini yasaklıyor. Yani arkadaşlar bildiğiniz gibi kişisel veriler kanunu bize de bir ara bununla ilgili problem çıkmıştı. Sözleşme vesaire onaylamalı mıyız, onaylamamalıyız tarzında. Yine AB ile Meta şirketi arasında bir problem ve bu yasanın devam etmesi halinde, yani bu verilerin korunması yasasının devam etmesi halinde Meta'da işte bazı sorunlar yaşayacağından dolayı Avrupa'dan çekilebileceğini söylüyor arkadaşlar. Bunu yine Google'a aratarak daha detaylı, daha doğru, daha güzel haberler okuyabilirsiniz. Ne yazmanız gerekiyor? İşte Facebook ve Instagram Avrupa'dan çekiliyorum yazdığınızda haberleri yine görebilirsiniz Google üzerinden. Ben yine aşağıya bir haber linki de bırakırım. Bu metni okuduğum haberin linkini de bırakırım. Evet, bu şekildeydi. Sizlere bu konu hakkında az da olsa bilgilendirmeye çalıştım. Şunu da söyleyeyim. Türkiye'yi etkiler mi? Ben Türkiye etkileyeceğini düşünmüyorum. Zaten söylediği gibi haberde de Avrupa'da diyor, Avrupa üzerinde. Yani Türkiye etkileyeceğini, Türkiye'de kapanacağını da bu arada sanmıyorum. Bizde olduğu gibi büyük ihtimal devam edecektir. Evet, bugünlük benden bu kadar. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolara katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.